Tatile çıkarken hangi ulaşım araçlarını tercih ediyorsunuz?
İrem'in tercihi kısa yolculuklar. Çok yorulmamamız için. Zaten adı üzerinde tatil. Çünkü İrem'in günlük programı o kadar çok yoğun olduğu için biz tatilde daha çok İrem'in rahatlamasını ve yorulmamasını düşünüyoruz. Uçak ve kısa ne sürecekse onu tercih ediyoruz biz.
İrem ne tür tatilleri sever?
Yurt dışı tatillerini çok seviyor İrem. Bayılıyor değişik yerleri görmeyi. Çok eğleniyoruz. Yani Türkiye'nin içindeki yarışlarımızdan dolayı da bir sürü beldeye gittik. Şu anda en cazip gelen İrem'e yurt dışı.
Otellerde mutlaka olmalı dediğiniz şeyler var mı?
Tabii ki yemeklerde biz şunu çok arıyoruz. Sporcu beslenmesini çok arıyoruz. Çoğu otelde de bunu, büyük otellerde bile bulamıyoruz. Özellikle olması gerekiyor. Zaten sporcu beslenmesi diğer insanlar için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer çocuklar için de çok önemli ve besleyici olduğunu düşünüyorum. Doğru bir beslenme şekli olduğunu düşünüyorum ben.